Yaz abiden hepinize selamlar dostlar. Bu videoda 2500 TL altı telefonlar serisinin Şubat 2021 versiyonuyla karşınızdayım. Listenin birinci sırasında 2480 TL fiyat etiketine sahip TCL 10 Plus 64 GB versiyon bulunuyor. 6.47 inç AMOLED ekran, 4500 mAh pil gücü, 18 Watt şarj desteği, 64 GB depolama alanı, 6 GB RAM, Snapdragon 665 işlemci, 48 megapiksel 8, 2 ve 2 megapiksel arka, 16 megapiksel ön kamera. Listenin ikinci sırasında 2372 TL fiyat etiketine sahip Samsung Galaxy M21 bulunuyor. 6.4 inç Super AMOLED ekran, 6000 mAh pil gücü, 15 Watt şarj desteği, 64 GB depolama alanı, 4 GB RAM, Exynos 9611 işlemci, 48, 8 ve 5 megapiksel arka, 20 megapiksel ön. Listenin 3. sırasında 2230 TL fiyat etiketine sahip Xiaomi Redmi Note 8 64 GB versiyon bulunuyor. 6.3 inç IPS LCD ekran, 4000 mAh pil gücü, 18 Watt şarj desteği fakat kutusundan 10 Watt'lık bir adaptör çıkıyor. 64 GB depolama alanı, 4 GB RAM, Snapdragon 665 işlemci, 48 megapiksel, 8 megapiksel, 2 ve 2 megapiksellik arka, 13 megapiksel ön. Listenin 4. sırasında 2150 TL fiyat etiketine sahip Xiaomi Redmi 9 64 GB versiyon bulunuyor. 6.53 inç IPS LCD ekran, 5000 mAh pil gücü, 18 Watt şarj desteği, 64 GB depolama alanı, 4 GB RAM, MediaTek Helio G80 işlemci, 13, 8, 5 ve 2 megapiksel arka, 8 megapiksel ön. Listenin 5. sırasında 2100 TL fiyat etiketine sahip Realme 5i bulunuyor. 6.5 inç IPS LCD ekran, 5000 mAh pil gücü, 10 Watt şarj desteği, 64 GB depolama alanı, 4 GB RAM, Snapdragon 665 işlemci, 12, 8, 5 ve 2 megapiksel arka, 8 megapiksel ön kamera. Listenin 6. sırasında 2000 TL fiyat etiketine sahip General Mobile GM20 Pro bulunuyor. 6.3 inç IPS LCD ekran, 4050 mAh pil gücü, 10 Watt şarj desteği, 128 GB depolama alanı, 6 GB RAM, MediaTek Helio P70 işlemci, 48, 8 ve 2 megapiksel arka, 16 megapiksel.